Gençler hepinize selamlar. Bugün sizlerle ne konuşacağız? Aslında birçoğumuzun kanayan yarası paragraftan, paragraf netlerinden, paragrafın bizden götürdüğü sürelerden bahsedeceğiz. Hocam bu netler gitmiyor. Bu süreyi yetiştiremiyorum. Paragrafı nasıl daha iyi, nasıl hızlı, daha doğru bir şekilde yüksek netlerle çözerim? Bunlardan bahsedelim. Şimdi gençler paragrafta bir kere biliyorsunuz ki tabii ki de hızımız çok önemli. Bu hızı belirleyecek şeylerden en temel olan unsurumuz ne? Tabii ki de antrenman yapmak, hemen hemen her gün pratik yapmak. Şimdi paragrafla alakalı bizim yapmamız gereken, şey, gereken ilk şey o soruyu nasıl çözmemiz gerektiğini biliyor olmak. Bunu nasıl çözeceğim? Sorunun ilk önce neyine bakmam gerekiyor? Kökünü okumam gerekiyor. Daha sonra uzun paragraf kısmına geleceğim. Bunu neden yapıyorum? Paragraf metni zaten uzun. İlk önce ben temelde sorunun benden ne istediğini bilmeliyim ki burada aklıma onu not edeyim. Ondan sonra paragrafı okurken o seçici dikkatle daha bilinçli bir şekilde soruyu tarıyor olayım. Paragrafı okurken bana konu olarak ne veriyor, bana nasıl bir mesaj vermek istiyor, paragrafın sonuna yaklaştığımda nasıl bir sonuca ulaşıyorum bunu bileceğim. Dolayısıyla paragraf sorularında ilk önce nasıl okumam, nasıl başlamam gerektiğine bakacağım. Soru köküyle başlayacağım. Bu cepte olsun. İkinci kısımda paragrafta ya da T Y T Türkçe'deki o kırk soruyla alakalı kendine önce şunu sor. Benim burada en çok sıkıntı yaşadığım nokta neresi? Dil bilgisiyle, yapısal, yapısal şeylerle alakalı sorularda mı sıkıntı yaşıyorum? Yoksa paragraf, okuduğun anlamı, metin içerikli sorularda mı sıkıntı yaşıyorum? Şimdi burada sınava ilk başladığın anda dikkatini de ne tarafta daha yoğun hissedebiliyorsan, bunu nasıl tespitini yaptıysan ona göre bir yol çizmen lazım. Diyorsan ki hocam ben paragraf tarafında kendime daha çok güveniyorum. Süreyle alakalı bir yönetim yapmak istiyorum. Ama dil bilgisi, bilgi içerikli, daha böyle nokta atışı bilgi isteyen sorularda daha sıkıntı yaşıyorum diyorsan ben sana derim ki gel biz önce bildiğimiz taraftan, daha güçlü hissettiğimiz taraftan soruları çözmeye başlayalım. Bunu istersen uzun paragraflar, İşte bir soruya bağlı çözdüğümüz iki tane, üç tane sorunun olduğu şekiller, bunlarla ilerletebilirim. Ya da sen diyorsan ki hocam ben en başta sınava başlıyorum. Türkçeyle başlıyorum. Dikkatim çok zor toparlanıyor. İlk birkaç dakika içerisinde daha iyi bir şekilde yapmam için benim bildiğim yerden gitmem gerekiyor diyorsan örnek olarak ne verebiliriz? Cümlede anlam, sözcükte anlam, deyim, atasözü ve benzeri daha kısa tarzdaki sorularla başlayabilirsin. Sonrasında istersen paragraf kısmına geçersin. Fakat kimi arkadaş der ki hocam ben paragrafla alakalı hem dikkat hem de süre yönetiminde sınavın başında daha iyiyim. Zaman ilerledikçe benim dikkat sürem yavaş yavaş azalıyor ve biraz da sıkılmaya başlıyorum. Yanlışlarım çıkıyor diyorsan da o zaman ben sana derim ki kitapçığı aç, o kırk soruda paragrafla ilgili ilk önce en uzun soruları çözelim. Ya da bir metne bağlı iki tane üç tane sorunun geldiği kısımları çözelim. Sonraki aşamalarda daha kısa metinli sorulara ya da direkt dil bilgisinden bize bilgi isteyen sorulara geçebiliriz. Bunu yaptıktan sonra Başka neye dikkat etmem gerekiyor? Deneme analizlerin paragrafta nasıl bir yol izleyeceğini söyleyen en önemli anahtar aslında bizim için. Nasıl yapacağım? Deneme sınavlarının yoğun olduğu süreçlerdeyiz. Önümüzdeki haftalarda daha çok sınava gireceksiniz. Denemelere girdiğin zaman özellikle T Y T Türkçe şöyle önüne aldığında şuna bakmanı istiyorum. Benim en çok yanlışım nerelerden çıkıyor? Önünde bir çizelge olabilir, bir not kağıdı olabilir, hiç fark etmez. Sınavın başında olabilir. Sınavın ortasında olduğum artık on beşinci yirminci soruda olabilir. Türkçeyi çözdüğüm birazcık daha otuz beş otuz sonrasındaki sorularda olabilir. Yanlışlarına bir bak. Yanlışlar nerede yoğunlaşmış? Bu neyi gösterecek? Sınavı çözmeye başladığım andan itibaren Türkçe'ye verdiğim süre için söylüyorum tabii ki. Benim acaba dikkatim nerede dağılıyor? İlk sorularda daha çok hata yapıyorsam evet en başta benim nokta atışı kendime en çok güvendiğim taraftan soru çözmem gerekiyor demektir. Ortalarda bir tık daha dağılıyorsa ben burada sınav aslında ikiye bölerek yapabilirim. Bunu aslında daha önce çok defa konuştuk sizlerle de. Biz dedik ki T Y T Türkçe için kırk soru varsa tek seferde kırk soru bana fazla geliyorsa hem net arttırmak için hem süreyi daha iyi yönetmek için ikiye bölelim. İlk yirmi ya da son yirmi. Hangisinden başlayacağını az önce anlattığım şekilde sen kendin karar ver. Odak noktan en başta daha iyiyse ilk önce uzun soruları çözerim diyorsan ikinci yirmi kısım daha uzun geldiğinden oradan başlayabilirsin. Veya orayı yapamıyorsan ilk yirmiden başlarsın. Bunu yaptıktan sonra süreyle alakalı birazcık daha güçlü olacaksın. Bunu yapıyorum. İstersem ikiye bölüyorum, istersem tek seferde çözüyorum. Daha çok bildiğim yerden başlıyorum. Deneme analizleri benim burada netleri arttırmamı sağlayan en büyük şeylerden olacak aslında. Onun harici önemli bir diğer nokta olarak paragraf benden ne istiyor? Yorum yapmamı istemiyor. Paragraf bana diyor ki bak ben sana bir soru kalıbı verdim. Senden şunu istiyorum ya da senden bunu değerlendirmeni istiyorum. Yukarıda da ben sana bazı veriler sundum. Benim sorduğum şeyi yukarıdaki verilerle sınırlayarak aslında yorumlamanı istiyorum diyor. Tabii ki yorum katmıyor değilsin ama sana verdiği bir bilgi, bir veri, bir metin var. Bir de istediği bir kalıp var. Ben o sonuca paragraf metninin beni yönlendirdiği şekilde ulaşmak zorundayım. Kendi başıma içimden geldiği, benim düşündüğüm, benim hayal dünyamda yarattığı şekilde gitmeyeceğim aslında. Ve bir diğer önemli şey paragrafta moralimiz, motivasyonumuz çok önemli biliyorsunuz ki. Sınavlarda T Y T, A Y T gerçi hiç fark etmez. Hepsi için de bunu düşünebilirsiniz. O gün sınava girerken mental olarak iyi hissetmek, fiziksel anlamda iyi olmak, beslenmeyle ilgili sıkıntı yaşamıyor olmak, karnım tok olmalı, uykuyla alakalı problemimin olmaması, uykulu olmamalıyım kesinlikle dikkatimin dağılmaması için ve moralimin yüksek olması. Arka planda benim o telefonumda açık olan sekmeler gibi aynı şekilde herhangi bir pencerenin olmaması gerekiyor. Ben sadece önümdeki sorulara odaklanacağım. Bu elbette bütün sınavlara, bütün testlere, her şeye uyarlanabilecek bir durum.
Ama özellikle T Y T Türkçe ya da paragraf tarafında ben buna dikkat etmeliyim ki bana ne soruluyor, benden ne isteniyor, bunu doğru bir şekilde çok da yanılmadan aslında cevaplayabileyim. O yüzden moralim, motivasyonum kesinlikle çok çok önemli bu noktada. Evet, tekniklerin ne olduğunu öğrendik. Moralimizin her zaman her yerde olduğu gibi ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Bunu da kaptıysak hadi bakalım bunu dinledikten sonra gidelim şöyle branş denemelerinde, genel denemelerde bahsettiklerimizi bir deneyelim. Umarım sizin için faydalı olur.